Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Ben öküzden korkarım çünkü onun silahı var ama aklı yok. İnsanlar ileri sürdüğünüz nedenlere, içtenliğinize, çektiğiniz acıların ağırlığına ancak siz öldükten sonra inanırlar. Yaşadığınız sürece durumunuz şüphelidir. Çok çok sizden şüphe ederler. Bu kadarına hak kazanabilirsiniz. Düşünmeden öğrenmek faydasız. Öğrenmeden düşünmek tehlikelidir. Hayatın genişliği uzunluğundan daha önemlidir. İlim ve sanat takdir edilmedikleri yerden göç eder. Bir kimse kendinin ne olduğunu bildikten sonra, kendisine bilmeyenlerin onun hakkında söylemekte oldukları sözlerin, onun nazarında hiçbir ehemmiyet ve tesiri yoktur. Şifasız hastalık yoktur, irade eksikliğinden başka.